Memleketim, memleketim, ne kasketim kaldı senin ora işi, ne yollarını taşımış ayakkabım, son mintanın da sırtımda paralandı çoktan şile bezindendi. Sen şimdi yalnız saçımın akında, infarktında yüreğimin, alnımın çizgilerindesin memleketim. Memleketim, memleketim. Ceviz ağacı. Başım köpük köpük bulut, içim dışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Budak budak, şerham şerham, ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Yapraklarım suda balık gibi kıvıl kıvıl. Yapraklarım ipek mendil gibi tiril tiril. Koparıver gülüm gözlerinin yaşını sil. Yapraklarım ellerimdir. Tam yüz bin elim var. Yüz bin elle dokunurum sana, İstanbul'a. Yapraklarım gözlerimdir. Şaşarak bakarım. Yüz bin gözle seyrederim seni, İstanbul'u. Yüz bin yürek gibi çarpar, çarpar yapraklarım. Ben bir ceviz ağacıyım, gülhane parkında. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Mehmet, ben dilimden, türkülerimden, tuzumdan, ekmeğimden uzakta anana hasret, sana hasret, yoldaşlarıma, halkıma hasret öleceğim. Ama sürgünde değil, gurbet değil, öleceğim rüyalarımın memleketinde, beyaz şehrinde en güzel günlerimin.